Arkadaşlar, benim aklımın ermediği bir konu. Bu konu hakkında sizlere de danışmak istiyorum. Bir bakalım bir yere varabilecek miyiz? AKP'li eski vekil Vahit Kiler Halkbank'tan 100 milyon dolar kredi çekiyor. Yani kredi alıyor. Neden böyle bir insana 100 milyon dolar kredi veriliyor? O tabii ki tartışmaya açık bir konu. Demek ki gücü varmış ki veriyorlar. Çektiği krediyi ödemiyor. Sahibi olduğu AVM'yi borcu karşılığında bankaya devredip sonra 48 milyon dolara geri alıyor. Sizler bu adama 100 milyon dolar kredi veriyorsanız demek ki bu adam varlıklıdır. Bu adamın elinde baya bir parası var ki ya da baya bir mülk sahibidir ki 100 milyon dolar devletin bankasından veriyorsunuz. Çünkü devletin bankası vatandaşın parası demektir. Vatandaşın vergisiyle, hazinesiyle toplanan para demektir. Bu adamın elinden aldığınız kendi AVM'si 48 milyon dolar mı ediyor? 48 milyon dolara geri iade ediyorsunuz. Hadi 48 milyon dolara geri iade ediyorsanız 52 milyon dolar nereye gitti ya? Nasıl bir taktik bu ya? Bunu var ya 5 yaşındaki çocuğa yapmaya kalksan yemez ya. Neymiş? İşte Halk Bankası bu konu hakkında etik olduğunu, yasal olduğunu, buna benzer açıklamalar yapmış. Ya bunun neresi etik, neresi yasal? Bizler de bunu öğrenmeye çalışıyoruz. Bugün ben bankaya çıkarıp 100 milyon dolar verip karşılığında AVM'mi vereceğim. Sonra ben diyeceğim ki bana AVM'yi 48 milyon dolardan sat. 52 milyon dolar da çöp oldu. Ne de olsa bu vatandaşın parası, bir şey olmaz mı diyeceğim. Bu mudur yani? Hani Cumhurbaşkanımız yolsuzluk araştırması konusunda çok duruyor ya. Bunu da alıp araştırsın. Bunun için de bir yargı sistemi kursun. Bunu da komisyona soksunlar. Çünkü az bir para değil. 3-5 kuruştan bahsetmiyoruz. Tank palet fabrikamızı sattık ya BMC'ye. Biz BMC gibi Amerikan bir firmasına tank palet fabrikamızı 25 yıllığına kiraladık ya da sattık, bilmiyorum, tam detayı bilmiyorum. 40 milyon dolara verdik. Düşünün, askeri fabrikamızı 40 milyon dolara veriyoruz, devletin kendi mülkünü 25 yıllığına kullansınlar diye. Bir tane şahsa da 100 milyon dolar verip karşılığında 48 milyon doları iadesini yapıyor. 52 milyon dolar da önemli değil diyoruz ya. Ha, burada bir terslik yok mu arkadaşlar? Ya sadece bana mı geliyor bu terslik? Ya şimdi ben kalkıp 10 milyon dolar çekip de mal varlığım karşılığında dönüp 5 milyon dolara geri alsam, 5 milyon dolar da uçsa bunu banka kabul eder mi? Bir de bu banka sıradan bir banka da değil. Bu devletin bankası, bu vatandaşın bankası. Bu vatandaşın vergilerle ödenen ve bu vatandaşın hazinesine bağlı olan bir banka. Yani bu kişiden almadığınız o 52 milyon dolar bizim vergilerimizden düşülüyor. Ve bizler bunu doğal bulmuyoruz. Bunun araştırılmasını istiyoruz. Bir vatandaş olarak herkesin görevi bu konu hakkında tepki göstermek.